Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft oynuyoruz ve efsane bir şeyler yapacağız. Ama öncesinde bu videoya like atıp, yorum atıp ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. İzleyicilerin çoğu abone olmuyor. Ayrıca Discord kanalımızda tekrardan güncelledik ve efsane bir şekilde değişiyoruz. Gelmeyi unutmayın. Sercan abi var bugün yanımda. Sercan abi.
Ne var?
Aa, ben sana bir şey diyeceğim. Hani biz hep böyle iskeletleri falan böyle ne bileyim mobları böyle çok rahat rahat öldürüyoruz ya.
Hı. Hı.
Ben şimdi öyle bir datapack yükledim ki.
Hı.
Bu datapack ne bileyim, alma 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 artistik yapma, alma. Bir şey anlatıyorum. Şimdi bu datapack'te de moblar aşırı güçlü abi. Gerçekten çok güçlüler.
Ne gerek var?
Onlarla savaşalım, biraz atraksiyon olsun.
Ne gerek var?
Biraz atraksiyon olsun ama ya, olmasın mı?
Niye güçlendiriyorsun? Ne gerek var? Arkadaşlar gerek var mı buna ya?
Hep birbirimizle çatışıyoruz. Ben de dedim ki hani bu sefer de şey yapalım. Hani birbirimize çatışmak yerine birbirimizin sırtını kollayalım.
Hı.
Olmaz mı?
Olur.
Eee o zaman abi sana hemen bir tane taş kazma yapacağım.
E, oyun şu an başladı mı?
Evet başladı. Ya şey bize saldırmayacaklar ama gördüğümüzde kaçmamız gerekebilir. Hani öyle söyleyeyim sana.
He. E, akşam olmasını bekleyeceğiz o zaman.
Ya, e, akşam olmasını bekleyelim mi bilmiyorum. Onun yerine bir madende falan karşılaşsak daha iyi olabilir gibi sanki.
He.
Hani dersen ki akşam yapalım, böyle bir tadına varalım.
He.
Ben okeyim. Taş bir şeylere ihtiyacım var mı?
He. Yo.
E tamam.
<laughs> Ben yaptım bile.
Tamam. Bunu bir döveyim.
Mesela nasıl daha zorlar şu an Gobu?
Abi şöyle söyleyeyim sana. Moblar bize vurduğunda mesela alevden çeyre gibi hasar vurabilir veyahut da tek atabilir.
E? Aa, ben oynamam.
Nasıl ben o- <laughs> Ya oyundan çıktı gene ya. Abi ya. Ama ben yardım istiyorum senden. O yüzden bir tane demir balta yapalım.
Hadi oynayayım hadi. Acıdım. Üzüldüm sana.
Niye üzüldün ya?
Birader zorlanacaksın. Seni var ya mahvedecekler.
Abi e,
Ben dedim bari yardım edeyim hadi.
sadece beni değil bence. Oha, bir sürü ekmek buldum burada, ne güzel ya.
Hadi sana yardım edeyim bölüm hadi.
Ben bu köyü sevdim. Peki bir time set night yapmamız yok mu?
Time set night mı?
Ha, yapalım.
Akşam oluyor zaten.
Akşam oluyor mu zaten? Nasıl oluyor ya?
He. Oluyor oluyor bak. Güneş bak ilerliyor.
Ya. Normalde
Aa demirci evi demirci evi demirci evi.
demirci evi, demirci evi, demirci evi. Abi demirci evi burada ama hiçbir şey yok arkanda. <laughs>
He, sen onu demirci evi mi sandın?
Değil mi?
Değil tabi.
Ne ya?
Orası normal ev. Demirci evi burada.
Nasıl orada ya?
Bayağı.
bir on sekiz bir ne kadar garipmiş ya. Aa evet oradaymış. Oo, takımı çek falan her şeyi aldın ha abi.
Ee,
Bereket versin.
ayakkabı çıktı sadece. Başka hiçbir şey yok.
Yine de bir şeyler gelmiştir. Demir geldi mi peki?
Yemek lazım mı?
Yo, yemek lazım değil mi? Ben aldım.
Ah, ah, alınmış yemeklere.
Aldık vallahi. Artık alıştırdın bizi.
Bu köylüler niye birbirine bakıyor böyle deli gibi?
Abi çünkü yeşil... Abi ben...
Sigma kuralı.
Şey biliyor musun? Yeşil köylüler deli olduğunu biliyor musun?
Yok öyle bir şey.
Yeşil köylüler gerçekten deliymiş, hikayesinde yazıyor. Bir ara bakmıştım ve şey hani sana baktıklarında eğer gidersen abi aşağı aşağı atla, aşağı aşağı atla, aşağı.
Ee? Baklarına, baklarına gidersem ee?
Anlat anlat. Ben yaşıyorum şu anda. Bir şey olmaz.
Seni söndürelim de. Tamam.
Tamam söndüm söndüm.
Abi şimdi şöyle delilermiş ve şeymiş.
Aha.
Ne aha?
Ne?
Ee, bu sıkıntı olabilir abi. Biz buraya girmeyelim.
Karanlık.
Biz buraya girmeyelim. Başka bir yere gidelim ne olur.
Çok karanlık. Niye bu kadar karanlık?
Ya. Ben de o kadar karanlık değil ya. Bu deliler de mesela sen baktığında onları sürükleyebilir misin ve peşinden sonsuza kadar gelebilirlermiş. Öyle bir muhabbet varmış.
Yok öyle bir şey.
Abi ben sü-
Sen, sana kötü bir haberim var Gobu.
Neymiş?
Seni kandırmışlar.
Nasıl kandırmışlar?
<laughs> Yok öyle bir şey birader.
Deneyelim mi?
Deneyelim birader hadi.
Olursa?
Olmaz.
Olursa?
Olmaz.
Ya olursa?
Bu arada mobları gördüm de moblarda bir özellik basmıştı sanki.
İsterse? Bak. Hala birbirlerine bakıyorlar. Bak bak. Sigma kuralı. Bak deli takip ediyor. Köylü takip ediyor. Bak bak. Ha, bıraktı.
Hadi beni takip etsin hadi.
Ha, bak suratına. Bak burada. Bak suratına.
Bakacağım gelsin. Nerede o? Şşş. Koçum. Hop. Şşş. Ne oldu?
Bana geliyor galiba.
Ee, şimdi gitmem mi gerekiyor benim?
Abi iki kişi izliyor oluyor bunlar hep böyle.
Bak. Ee, hani olmuyor.
Sen sen bozdun. Bütün olayı bozdun. Bana ne ya? Bana ne? Hadi gel gidelim ya. Time set night yapıyorum. Time set night.
Gel gel ben yapma yapma akşam oluyor.
Yaptım.
Akşam oluyor. Akşam ya.
Yaptım yine, yaptım yine. Gel açılamaz ya. Allah Allah.
Gel gel burada burada gel maden var. Gel burada ben birkaç tane bir şey gördüm.
Ya ne görünüyor oradan?
Gel gel.
Bende demir şey yok ki kazma. Demir balta aldım direkt ben.
Bende de yok. Bende de yok.
Burada şimdi ne var abi burada?
Ne diyor? on beş tane kömür ver diyor. Bir tane zümrüt verin diyor. on tane keskinlik. Hadi gidelim.
Oo.
Hadi gel.
Tamam onu yapalım abi.
Hayır. O.
Olabilir ama.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ee, abi <laughs> sıkıntı büyük, haberin olsun.
Kendinize iyi bakın. Ben niye suya batamıyorum?
Gel abi gel gel. Buradan gel.
Çünkü benim tipim kayık.
İğrenç bir espriydi. Haberin olsun.
<chuckles>
Şuradan. Abi dur.
Ya bunların nesine korkacağım ya. Al öldürdüm bile.
Bir kere vurmalarına izin versene lütfen. Bir vurmalarına izin ver Allah için.
Yok. Hayır kardeşim ben prensip olarak izin veremem böyle bir şeye.
Niye? Abi aa ne kadar ayıp ya. Bu arada bütün moblar haberin olsun. Bütün moblar. Yukarıya çıkalım bir. <gasps> Wither geldi.
Ne geldi?
Wither iskeleti geldi abi.
Nereye?
Burada yukarıda.
Aha. Ben bunu öldürürüm ki. Bunu öldürmekte ne var?
Öldür abi.
Öldürdüm zaten.
E tamam.
Evet tamam. Bu kadar mıydı yani?
Hayır bak öldüm.
Bu muydu onun zorluğu dediğin?
Gördün mü? Öldüm.
Neye öldün?
İskelet öldüm. İskelet bana bir tane vurdu.
Ya ne noob adamsın ya Gobu.
T P Bayter.
Yanıma gel yanıma.
Bir kere iskeletin şey yapmasına izin versene.
Demiri topla da kalkan yapalım kendimize.
Demirleri tam e, var bende iki tane koydum. E,
Tamam koy dedim ben zaten. Allah Allah sanki farklı bir şey söyledim.
bak sana bir şey göstermek istiyorum abi ama korkuyorum ya.
Ne göstereceksin ne?
Ölebilirsin. Ölebilirsin abi. Ölebilirsin. Cidden ölebilirsin.
Allah iskelet öldürmeye gidiyorum ben.
İskeletin bir tane vurmasına izin versene Allah için.
Anladım abi.
<laughs> Ne oldu?
<chuckles>
Kalkanla bile vurduğunda ölüyorum. Bu ne? Niye bu kadar güçlü?
Çünkü büyük kullanıyor.
Ya büyüsüne başlarım lan onu. Ben çıkıyorum, öldüreceğim onu. Dur, bana niye tep sen beni niye çektin? Yok çekmedin.
Ben seni çekmedim ki. Ben buradayım.
Anlık öyle olmuş olabilir.
Aha. Burada bir şeyler dönüyor. Aa, ne oldu?
Bir şey.
Ne oldu?
Abi.
Ne vurdu bana? Ne vurdu?
Her ne vuruyorsa büyük sıkıntı abi. Her ne vuruyorsa büyük sıkıntı, haberin olsun.
Şu iskelet duvarın arkasına yapıştırıyor ama.
Allah ne oluyor? Şaka yapıyorsun.
Allah duvarın arkasına yapıştırıyor.
Hmm, yok abi, burada bir tane iskelet var. Ve evet, o öldürüyor galiba bizi.
Ee, ben ne dedim?
Ben T P atayım mı sana?
Kafayı var ya sana bir koyarım.
<laughs> Ya öldüm yine.
Arkasından dolaşıyorum.
Öldür onu abi.
Yakaladım onu. Öldürdüm.
Su su su. Tamam ölmedim. Oh.
Bir dakika, bir dakika. Şu an başarım yapmam lazım. Başarım yapmam lazım.
Ne başı.
Bak başarım için yaptım bunu.
Ya abi ne kadar ayıp ama ya. Ben niye sürekli başka yerde doğup duruyorum?
<laughs>
Attım zaten. Onu bir öldürelim. Bana vurdu. Arkamdan bir yerden vurdular galiba. Bir şey var etrafımızda. Arkadaşlar bunu bilmiyorum.
Şu iskeletler çok güçlü. Diğerleri güçlü değil ya.
Abi
İskeletin baktığı yerde büyü yapıyor.
gel gelsene bir gel gel.
Öyle bir datapack yapmışlar.
Gel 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 gel. Abi Wither var burada. Wither iskelet var. Bunu bir Oo!
Bu ne?
Oo!
O ne?
Bilmiyorum abi de ben yok artık daha neler ya.
Blaze çıktı. Blaze. Öldürdüm Blaze'in birini. Bir şey patladı. Ne patladı?
Ben patladım abi. Ne patlayacak başka?
Attığı fire, fireball patlamış.
Dur, iki defa ışınlanıyorum ben sana her ışınlanışımda. Niye öyle?
Yalnız böyle oyun daha zevkli. Şey hariç, iskelet hariç. İskeletinki biraz saçma olmuş.
Gelsene. Evet, iskeletinki biraz saçma. Burada Wither iskelet. Öldürdüm tamam. Wither kafası çıksa da Wither çağırsak.
Yani ok çarptığı zaman çok vursa eyvallah da. Ok, çıktığı, ok attığı zaman çok vurmuyor. Direkt çok vuruyor yani.
Abi sen bu uçtun gibi. Normal dünyada.
Ben Blaze'ler bana çok vurdu sanki ya.
Oo, o ne ya? Abi biz nasıl hayatta kalacağız böyle?
Bir dakika dur dur.
İmkansız gibi bir şey.
Alacağız dur.
Birazcık da kasma var, haberin olsun. Az buçuk böyle ucundan ucundan kasmalar falan oluyor. Normal bir iskelet vursun bakayım sana ne yapıyor?
Birader ne oluyor? O neydi öyle?
Bir şeyler uçuyor etraftan, farkındayım abi de. Yapabileceğim... Aa, Ender, Enderman ne yapabilir peki?
Ben var. Enderman'in ne gücü var? Şşş.
Enderman...
Hop.
Oo koşuyor bak! Bu ne?
Bunlar noob ya. Bunların bir şey yok. Aa!
Öldüm. Öldüm. Sana geliyorum. T P attım sana.
Ee, Gobu.
Efendim abi. Spawn point.
Enderman bana vurdu ve ben yok oldum.
Evet. Ah. Buraya aldım abi spawn point'imizi.
Aa, lan ne oluyor?
Fırlattı değil mi seni?
Abi uçtum yere çarptım.
<laughs> Gördün mü bak? Bundan sonra böyle solda cadı var abi. Cadıya yaklaşmasak mı ya?
Cadının özelliği var. Birader ben öldüm galiba.
Ben ölmedim. Yaşayacağım. Kemik çıktı. Kemik.
Neredesin sen?
Altındayım. Üstünde solunda.
Aha bebek zombi geldi.
Arkandan bir şey var. Ya abi. Çok sıkıntı ya. Biraz biraz lag oluşuyor ya.
Sanırım sende tık lag var gibi abi.
Bende lag olması normal değil mi?
Sende lag olması normal. Ee, vurma artık. Tamam. Savurma vermişler şeye, zombilere.
He ya.
Abi arkada blaze var. Kaç kaç kaç, arkada blaze var.
Balıkla falan güçlü mü?
Yok yok, onlar güçlü değil. Sadece şey, zararlı moblar abi, öyle düşün.
Birader bu ne ya?
Ne oldu abi, artistik yapıyordun her gün. Yok şöyle ezeriz, yok böyle ezeriz, hepsini gelsinler falan.
Ya ezdik birader, ezmedik mi yani? Öldürdük, o kadar mob öldürdük. altı levelim moblardan öldür öldür.
Ben de dört levelim abi.
Oh, madene bak.
Abi arkamdan zombi falan şey geldi.
Aa gobu. Gobu gobu gel gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Dur abi, bir tane enayi şuraya.
Parlayan meyve. Aa balığa bak. Bu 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 yanında balık var, balık var. Bak burada. Öldüreyim de.
Abi niye öldürdün?
Yeriz. Yeriz yeriz.
Hayır.
Omega üç yenur.
Omega üç. Bir tane şey yapsak aslında iyi olur ya. Su, su kovası falan böyle.
Ne güzel maden bulduk ya.
Evet evet, bayağı güzel. bir on sekiz bir madenleri çok güzel ya.
Demir lazım ama ilk önce. Demir bulmak lazım.
Evet ya, bir de o var. O meseleyi unuttuk. Hadi abi hadi yaylanma hadi. Çalışıyor. Allah'ım yarabbim ya.
Kendi kır lan o zaman.
Hayır abi ölüyorum. Ya hayır ya, baytroll ya, baytroll.
Evet. Bana hızlı tepe atma.
Bana da vurdu ki bir daha. Tepe at abi, tepe at abi, tepe at, tepe tepe tepe.
Attım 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 attım. Çabuk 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 çabuk. Solacağım çabuk solacağım.
Ee, geliyorum geliyorum geldim. Yanımızda da lav var. Yan, lavdan yandım ben. Allah Allah.
Tamam ben rahatım şu anda.
Abi bir yere çıktım ben, gelsene bana. Ben güzel bir yerdeyim şu anda.
<laughs>
Ne oldu?
Lavı çok komik durdurdum. Gelsene yanıma.
Dur tepe atayım mı?
At at. Lan orada değil. Baba lava nasıl durdurdum. Bak bak lava nasıl durdurdum.
E nasıl ya?
<laughs> Böyle durdurdum lavı.
Ben buraya gitsem yanıyor muyum? Gitsene abi oraya.
Nereye gideyim ya?
Dibine dibine gitsene abi. Yanıyor mu?
Niye?
Çok merak ettim yanacağım mı diye. Benim canım benim canım çok az.
Kendin git. Yapmıyorum bak.
Allah Allah. Allah Allah. Niye yanmadın ya?
Niye yanayım birader? Allah kafayı bir koyarım var ya. Yavuz.
<laughs> Ama ben <laughs> yan istedim. Hemen kafa bak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hemen şiddet ya. Ben diyorum ki dost canlısı olalım. Beraber savaşalım.
Elmas buldum. Elmas buldum.
Ama elmas buldun da neyle alacağız? İki tane elmas bulduk. Bir tane altında var.
Demir lazım. Ama demir burada var bir tane.
Al abi, al demirleri al.
Demir var mı hiç?
Hiç yok. Hiç gram. Ben de demir arıyorum işte.
Tamam bir, iki. Hayır ya, iki tane çıktı.
Ne? Bir tane demir bulursam getireyim hemen.
Bir tane demir lazım. Bir.
Be abi, ah be abi.
Bir demir, bir sadece bir.
Demirleri biz şeye kullansaydık keşke.
Arkandayım.
Arkamda mısın? Tamam.
Bir tane demir buldum burada. Geri dönüş, geri dönüş. Gobu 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 gel. Gel gel gel.
Dönüyorum abi, dönüyorum, tamam. Wither'la uğraşıyordum da ondan ıkına ıkına. Aa! Arkadaşlar bakın, yani normal dünyada Wither'la karşılaşsanız böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü bunlar bayağı efektli ve bayağı güçlü varlıklar. Normal zombilerin bile taş var bende bir sürü.
Taş var mı?
Normal zombilerin bile ne kadar güçlü olduğunu gördünüz.
Tamam.
Hızlı hızlı koşup bir koyuyorlar bize, böyle şamarı bir koyuyorlar.
Aa.
Abi arkanda ar şamar ederiz ha.
Gördüm gördüm. Şimdi Gobu. Ben buraya bir tane şey koyuyorum.
Koy abi. Koy, crafting table koyuyorsun değil mi?
Koydum tabılı. Bir tane fırın.
İki tane attım abi hemen. Yapıştır.
Bir tane tek şeyimiz var.
Hiç problem. O bana taş kılıç gelmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Bak net iddia ediyorum abi.
Abi ben biliyorum ya bu iş.
Altını yıkatsan daha var mı onda var mı?
Var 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 var. Var var abi. Gel gel. Büyük ihtimalle burada falan da var.
Geleceğim birazdan geleceğim.
Burada her yerde vardır büyük ihtimalle. Net iddialıyım, net. Hadi daha bir tane daha çıksın bari ya. Üç tane çıktı buradan. Hadi ya. Tamam iki tane çıktı. Burada iki tane var.
Geldim geldim.
Kendim işte dostum yüzün içinde.
Aa üç tane var burada.
Evet burada da iki tane var abi.
Nice.
Neyse. Buraya da bakıyorum ya ekstra var mı diye. O bana geldi. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Şimdi Gobu.
Efendim abi.
Bir tane elmas kazma mı yapsak?
Evet evet elmas kazma yap kesin. Ben şuradaki wither'ları bir halledip geliyorum.
Okey.
Şu şeyi de vereyim sana. Elmas. Aa iki tane tamam bir tane.
Hani?
Sen elmasları almışsın.
Al al al. Sen bunu al. Sen bunu al.
Neyi? Bana niye elmas kazma veriyorsun?
Demir var bende.
O zaman bunu al. İki tane attım bak.
Tamam bir tane daha elmas bulalım. Vurmasına izin verme, beraber keselim.
Abi önümüz olur. Önümüz çok kalabalık, haberin olsun.
Birimiz savunurken diğerimiz vur. Oo! Gitme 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 gitme. Bu çok güçlü, bu çok güçlü.
Öldüm ki. Öldüm ki. Öldüm ki. Öldüm öldüm öldüm. Ben T P attım sana.
Gel gel.
Bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Bak şu iskeletleri çok aşırı güçlü yapmışlar. Gereksiz güçlü yapmışlar.
Nya. Peki.
Ok attığına tek atsaydın eyvallah da ok attırmıyorsun ki yani. Direkt baktığı yerde direkt öldürüyor.
Peki bunu seri olarak yapmamız yok mu abi?
Yok.
Emin misin?
<laughs> Ne oldu? Yok. Bir anda.
Ejderhanın ejderhaya kadar gitmemiz yok mu? Şu anlık böyle madene falan girdik ya.
Birader önce Blaze'leri öldürmemiz lazım onun için.
İşte onu diyorum.
Ee, Enderman'leri öldürmen lazım.
Oyunu bitiresiye kadar seri halinde devam edelim biz buna bence.
Enderman bir tane vuruyor. Yok oluyorsun sonra.
Aa abi! Bir sıkıntı var, bayağı bir sıkıntı var.
Sen Enderman gücünü görmedin değil mi?
Enderman'ın gücünü görmedim, hayır. Enderman'ın gücünde ne var? Ben gene yok oldum.
Evet.
T P baytroll attım.
Evet. Ee, gökyüzündeyiz.
Mükemmel mükemmel. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Eğer
Dur dur. Önce bir Enderman gösterelim gel.
bir dakika göster abi. Merak ettim, cidden merak ettim.
Gözüne bak, tamam mı?
Gözüne bakacağım. Merak ettim. Umarım çok fazla öldürmez. Selamünaleyküm kardeş.
Ben yok oldum.
Bana mı baktın?
Bana vurdu, yok etti beni ya.
Ben nereye gittim? Bu ne?
İşte ben de onu söylüyorum. Nereye gittin?
End'e gidersek belki End şehrine de gidebiliriz abi.
Ben bu Enderman'ı nasıl keseceğim?
O Enderman'ı kayığa bindireceğiz abi. Yani mantıklı olarak.
İndiremezsin koçum.
Niye bindiremedim? Kayığa bindireceğiz, vuracağız.
İndiremezsin.
Ve enchant basacağız her şeyimizi. Ondan sonra gideceğiz.
<laughs> Olmaz.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenenler varsa aşağıdan beğensin. Ve özellikle de bu kadar güçlü olsaydınız, bu moblar kadar güçlü olsaydınız gerçek hayatınızda ne yapmak isterdiniz onu söyleyin. Yorumlara bunları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer bu O P mobların serisinin gelmesini istiyorsanız, yani oyunu bitirmeye kadar yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmanızı dileğiyle dostlar. Sercan abi.
Ha!
Bye bye.
Bye bye.